Hacca gidecek olan vatandaşlarımıza biz Diyanet olarak veya şirket olarak onlara belli kıyafetler veririz. Bu kıyafetlerin dışında buralar sıcak memleketler oldukları için mevsim itibariyle gündüz sıcak olur, akşam da serin olabilir. Bazen serin olabiliyor. Sabah namazında serin olabiliyor. Onun için saygıdeğer seyircilerimiz mutlaka yanlarında böyle mont gibi yahut kalın kazak gibi kazaklarını yanlarında bulundurmalarında fayda var. Yedek pantolon bulundurmalarında fayda var. Yedek iç çamaşırı bulundurmalarında fayda var. Yedek çorap bulundurmalarında fayda var. Gerek Mekke'de gerek Medine'de, Medine'de zaten ihram yok ama Mekke'de ihramın dışında saygıdeğer seyirciler mutlaka ayaklarına çorap giymeliler. Ya çoraplar kirleniyordu filan dememeliler. Burada ne kadar eski çorapları varsa onların tamamını toplasın götürsünler. Orada giysinler, kirleneni atsınlar. Çünkü oralarda hastalık bulaşabilir, ayak yoluyla hastalık bulaşabilir. Ayakkabılarımızı kendimiz muhafaza ederiz. Ha şuraya koyayım da döneyim geleyim alayım deme, oralarda onu geldiğin zaman bulamayabilirsin. Onun için ayakkabıları, terlikleri özellikle ortopedik olmalı, kullanışlı olmalı, ayaklarını vurmamalı. İç çamaşırları pamuklu cinsinden olmalı, kısa kollu gömlekleri olmalı, tişört de giyiyorlar oralarda ama kısa kollu gömlekler biraz da geniş olursa biraz daha rahat olur. Bunları giyebilir saygıdeğer seyircilerimiz.